İçime çekmiyor çok oldu kokunu. Hasret rüzgar esti. Bu adam gözlerinde şiirler okudu. Aklımı alıyorsun her bakışında. Sigaramı her yakışında. Vallahi üstüm olsun bak, yanındayım kalbimin her atışında. İstedim ol benim, istediğim ol. Hayatımda bir yerlerde istediğim ol. Sevdiğim o benim, sevdiğim.
Benim ismim Celal. Bu eşim olur.
Benim İpek Bakar.
Soy isim?
Soy isim Bakar.
Bakar.
İpek Bakar.
Evet, bugün nikahınız geliyor, resmi nikahınız. Kaç yıllık evlisiniz?
Evet. 4-5 yıldır evliyiz. Beraberiz.
Çocuğunuz var mı?
Evet. Var iki tane ellerinizde öper.
Var iki tane.
Çocuklarınız nikahınızı görecek.
Evet.
Neler söylemek istersiniz bu organizasyonu yapanlara?
Öncelikle Kaymakam Bey'imizden Allah razı olsun.
Murat olsun.
Allah başımızdan eksik etmesin. Çok teşekkür ediyoruz. Ve bununla ilgilenen Ersin abimiz, Leyla Hanım, sosyal yardımlaşmadan. Bunlara da çok çok teşekkürler ediyoruz. Bizim için çok çaba sarf ettiler. Hani hepsinden Allah razı olsun. Hepsine çok teşekkür ediyorum.
Belediye de size bir orada toplu nikah yapacak. Belediye başkanlığı hakkında ne söylemek istersiniz?
Ona da çok teşekkürlerimizi iletmek istiyorum buradan.
Teşekkür ederim.
Ben burada değerli kaymakamımıza, şahidimiz değerli kaymakamımıza, Sosyal Hizmetler Müdürümüze, belediyemize teşekkür ediyorum. Roman Dernek Başkanı'na ve diğer kardeşlerime teşekkür ediyorum. Aile kurumu biliyorsun bizim hem inançlarımız hem de milletin en önemli temel değeri. Aile kurumu ne kadar sağlıklı olursa milletler de o şekilde, devlet de o şekilde güçlü kalır. Ben de sağlıklı bir yuva diliyorum yani çiftlerimize. Allah onların sevgisi ömür boyu daim etsin. Saygılarını hiçbir zaman eksik kılmasın. Sadakatleri her zaman devam etsin inşallah. Allah da onlara sabrı versin inşallah. Şimdi şahitlerin huzurunda birinci nikah akdine geçiyorum. Değerli şahitlerim, değerli konuklar, İpek Bakar hanımefendi ve Celal Bakar beyefendi evlenmek üzere belediyemize müracaatta bulundular. Biz de gereken araştırma yaptık. Herhangi bir evliliklerin sakınca olmadığı anlaşıldı. Şimdi önce gelin adayımıza soracağım. İpek Bakar hanımefendi, kimsenin baskısı olmadan kendi isteyen arzuna, özgür iradenle Celal Bakar Bey'le evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Evet, kabul ettik. Celal Bakar kimsenin baskısı olmadan kendi isteyen arzunla, özgür iradenle İpek Bakar hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Çok değerli bu işin mimarı, değerli şahidimiz kaymakamımıza hem duygu düşünce almak üzere şahitlik yapacağını soruyorum.
Öncelikle evet şahidim, Allah hayırlı uğurlu etsin diyorum. Çok değerli konuklar, belediye başkanımızın da belirttiği gibi Kozan ilçemizde yaklaşık bine yakın Roman vatandaşımız yaşıyor. Yerleşik düzende yaşıyor bunlar. Ağırlıklı olarak bizim Gaziköy, Türkeli, Yarımoğlan ve Mahmutlu mahallelerimizde ikamet ediyorlar. Sosyal Hizmet Merkezi Müdürlüğümüzün yaptığı bir çalışma sonucu Roman vatandaşlarımızla ilgili bir rapor hazırladılar. Ve bu raporda bu vatandaşlarımızın eğitim, sağlık, sosyal ve kültürel anlamda içinde yaşadıkları toplumla entegrasyonunu sağlayacak neler yapılabilir, nasıl sorunları var, ne sıkıntılar yaşıyorlar. Bunlar ayrıntılı bir şekilde rapora dökmüşler. Biz de ilgili paydaşlarımızla toplanarak ki bunlar belediyemiz, ilçe sağlık müdürlüğümüz, ilçe milli eğitim müdürlüğümüz, Sosyal Hizmet Merkezi Müdürlüğümüz, müftülüğümüz, Sosyal Yardımlaşma Vakfımız, temel paydaşlarımız bunlar. Toplanarak neler yapılabileceğine ilişkin fikir alışverişinde bulunduk ve temel sorunlarından bir tanesinde erken yaşta evlilik ve resmi olmayan evlilik olduğunu tespit ettik. Tabii ki birçok sorunları var ama ilk etapta en hızlı sürede çözüme kavuşturulabilecek konunun bu olduğunu düşünerek buna ilişkin bir çözüm ürettik. Ve dolayısıyla da resmi nikahı olmayan çiftlerimizi gerekli prosedürleri de tamamlanarak yaklaşık 2 haftalık süreçten sonra her türlü ihtiyaçları giderilerek bu anlamda nikaha hazır hale getirmek anlamında ki her türlü ihtiyaçları giderilerek bugün burada bu mutlu güne ulaşmış olduk. Ben şimdiden emeğe geçen tüm paydaşlarımıza, kurum ve kuruluşlarımıza, müdürlerimize, çalışanlarımıza teşekkür ediyorum. Tüm çiftlere de bir kez daha mutluluklar diliyorum. Allah mutlu mesut bahtiyar eylesin İnşallah ve bundan sonra da tabii ki tüm topluma da örnek olması anlamında söylüyorum. Resmi nikahımızı da mutlaka yapalım diyorum. Sevgiyle, saygıyla selamlıyorum hepinizi. Başta söylemiştim ama tekrar söyleyeyim. Evet şahidim. Allah mutlu mesut etsin.
Şahitliği kabul ediyorum. Rabbim mutlu, huzurlu bir ömür diliyorum Rabbimden.
Değerli şahitlerim, değerli konuklar, şahitlerimizin şahitleri yapıldı. Beyanlarını aldık. İpek Bakar, Celal Bakar beyefendi ve hanımefendiyi Medeni Kanun'un Kozan Belediye Başkanı olarak bana verdiği yetki istinaden evlendiriyorum. Onları karı koca ilan ediyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin. Tebrik ediyorum herkese.
Gelinimiz koluna bile eşinin ismini yazmış zaten.
Evet. Sayın Valim, cüzdanı siz takdim edin.
Ben genelde aynı cümleyi kullanıyorum. Cüzdan damat bey aradığında çabuk bulsun diye tabii ki gelin hanıma teslim ediyoruz. Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Allah huzurlu yuva etsin inşallah. Mutlu bir yuva etsin. Sevginizi, saygınızı, tadınızı, sabrınızı eksik etmesin inşallah. Polat hanımefendi, kimsenin baskısı olmadan kendi isteğin arzunla özgür iradenle Adem Süzgün beyefendi evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Adem Süzgün beyefendi kimsenin baskısı olmadan kendi isteyen arzunla özgür iradenle Naile Polat hanımefendi evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Şahitlik yapıyor musunuz Sayın Kaymakam?
Evet, şahitlik ediyorum. Hayırlı olsun.
Şahitlik yapıyor musunuz?
Şahitlik ediyorum. Hayırlı olsun.
Evet. Gençlerin beyanını aldık. Naile Polat ve Adem Süzgün beyefendinin şahitler şahitliği yerine geldi. Medeni yasanın Kozan Belediye Başkanı olarak bana verdiği yetki istinaden Naile Polat hanımefendi ve Adem Süzgün beyefendiyi evlendiriyorum. Allah hayırlı etsin. Allah onlara ömür boyu yastıkta kocasın inşallah.
Hepiniz hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Alkışlıyoruz. Helal olsun Allah Allah. Ver coşku ver. Alkışlar Sayın Kaymakam'a gelsin. Sayın Belediye Başkanımıza gelsin.
Valla ben romanları çok seviyorum. Kardeşim gibi. Ben orada Rangır oynadık değil mi? <laughs> Şey de oynadık orada. Beraber derneklerine yardımcı olduk. Yani emin ol ayrı bir sevgim var. Roman kardeşim. Kaymakamımıza teşekkür ediyorum. Tabii ki burada öncülük yaptı. Biz de elimizden geleni yaptık. Yani hem eğitimleri noktasında çaba sarf ediyoruz, hem de bu resmi nikah noktasında önemliydi. Yani eksikleri de bundan sonra ben olacağına inanıyorum. Bu bir başlangıçtı. Ben emeğe geçen herkese, başta kaymakamına teşekkür ediyorum. Basına teşekkür ediyorum.
Diyorum Kaymakam Bey'e, emeğe geçenlere, bu bizim romanlarımızın nikahı yoktu. Belediye başkanımıza söyledik, rica ettik. O da Uygun gördü, getirdik. Kaymakamım da Allah razı olsun. Belediye başkanımızdan da, emeğe geçenlerden de.
Evet, neşeniz tüm Kozan'ı sardı.
Hepsine teşekkür ediyorum.
Neler söyleyeceksiniz?
Ya şimdi bu şekil olmayacaktı daha doğrusu. Daha kalabalık olacaktı da ve cenazemiz olduğu için.
Mühim değil o.
He.
Bak başardık.
Yoksa burayı dolduracaktık yani.
Bir de ayrıca biliyorsun sepet konusunda kültürü yeniden başladı değil mi Yılmaz?
He. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Hakikaten.
Allah razı olsun başkanım. Başkanıma teşekkür ediyorum.